Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni, çok güzel Can Yaman'dan yeni bir videoyu sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Can Yaman'ın makarna reklamında çekilen kamera arkası görüntüler bizler için sunuldu ve sizlere en özel görüntüleri bir araya toplayıp sizlerle paylaştım. Can Yaman'ın oldukça güzel, yepyeni, karizmatik hallerini ve tatil yaptığı fotoğrafları da sizlerle paylaştım. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Can Yaman yepyeni görüntüsüyle herkesi büyüledi ve sizler de yepyeni kareler görmek istiyorsanız benim kanalıma abone olmanız yeterli. Harika kareleri sizler için sunacağım arkadaşlar. Takipte kalmayı, videomu izlemeyi unutmayın. Umarım videomu da beğenirsiniz ve yepyeni karelerde yine görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım videomu da beğendiniz. Takipte kalmayı unutmayın. Kanalımda Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç'tan da videolar bulunmaktadır. Ve Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç 26 Ağustos'ta evlenecek. Sizleri de bekliyoruz ve kanalıma göz atın. Yepyeni videolar olacak.